Merhaba Özgür Hocam, nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Teşekkür ederim hocam. Hocam izninizle merak ettiğim birkaç konu var. Bunlardan biri de konut ve iş yeri kiralarının elden ödenmesi durumunda ne gibi sonuçlarla karşılaşacağı konusu. Bu konuda size birkaç sorum olacak.
Buyurun.
Hocam isterseniz şöyle başlayalım. Konut ve iş yeri kiralarının bankadan ödenmesinin amacı nedir?
Konut ve iş yeri kiraları ülkemizde uzun süre elden ödeniyordu ya da bu konuda diğer bir deyişle bir yaptırım bulunmuyordu, bir kural yoktu. Ancak zaman içerisinde ödemelerin gerçekten yapılıp yapılmadığı konusunda sıkıntılar yaşanmaya başladı ve özellikle de vergisel açıdan baktığımızda Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı olan idareler ödemelerin gerçekten yapılıp yapılmadığı konusunda tereddütler yaşamaya başladılar. Dolayısıyla zaman içerisinde bunun hem giderilmesi için hem de aynı zamanda kayıt dışı kalan gelirlerin de ortaya çıkartılabilmesi için bankadan ödeme yapılması konusunda bir adım atıldı. O yüzden bunun temel amacı aslında kayıt dışı ekonomiyi önlemek ve aynı zamanda gelirleri de doğru tespit edebilmek.
Peki hocam, konut ve iş yeri kiraları hangi hallerde bankadan ödenmek durumundadır?
Bu konuda yapılan düzenlemelere baktığımız zaman aslında belirli limitler belirlendiğini görüyoruz ve bunu iki açıdan e, incelemek yerinde olacaktır. Bunlardan bir tanesi konut kiraları ile ilgili olan sınırlamalar ve düzenlemeler ve diğeri de iş yeri kiralamaları ile ilgili olan düzenlemeler. Konut kiralamaları ile ilgili olan düzenlemelere baktığımızda konut kiraları ile ilgili olarak beş yüz liralık bir kira ödemesinin söz konusu olduğunu görüyoruz. Bir başka ifadeyle beş yüz lira ve üstündeki kiraların mutlaka banka kanalıyla ödenmesi ya da P T T kanalıyla ödenmesi gerektiğini görüyoruz. Bu konuda düzenleme altına alınmış. Öte taraftan iş yeri kiralarına baktığımızda ise iş yeri kiralarında herhangi bir limit yok. Dolayısıyla bir liralık dahi bir iş yeri kirası ödemesi yaptığımızda mutlaka bunu banka kanalıyla yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla konut kiralarında beş yüz liralık bir sınır varken iş yeri kiralarında herhangi bir kira bedeli miktarı olmaksızın mutlaka banka kanalıyla ödeme yapılması şart.
Peki Özgür Hocam, merak ettiğim bir diğer konu ise bankadan ödeme yapılmaması durumunda mesela elden ödendiğinde ne gibi sonuçlarla karşılaşılır?
Tabii bu kuralı koyduktan sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı bu kurala uymayanlara da bir takım yaptırımlar getirdi ve e, idari para cezaları öngördü. Dolayısıyla e, özellikle ödemelerin bankadan yapılması gerekirken yapılmaması durumunda hem kirayı elde edene hem de kiracı pozisyonda kirayı ödemeye e, bankadan ödemesi gereken kişilere özel usulsüzlük cezası uygulaması getirdi. Dolayısıyla bu konuda idari para cezasıyla karşı karşıya olduğumuzu unutmamamız gerekiyor.
Peki hocam aklıma şöyle bir soru geldi. Hisseli gayrimenkullerde bu limitler nasıl uygulanır?
Evet, merak edilen ve akıllarda tereddüt oluşturan hususlardan bir tanesi de bu. Zaman zaman bir gayrimenkule birden fazla kişinin ortak olması söz konusu olabiliyor ve bu tip durumlarda o zaman bu beş yüz liralık limitleri ya da sınırlamaları nasıl dikkate alacağımız konusunda sorular tarafımıza yönlendiriliyor. Bu tip durumlarda Önemli olan konuta ödenen toplam kira bedeli olmaktadır. Dolayısıyla hisseli olup olmaması ya da hissedar başına düşen e, kira miktarının ne kadar olup olmadığının pek de bir önemi yok. Eğer konut kiralarında toplam ödenen miktar beş yüz lira ve üstündeyse bunun her halükarda bankadan ödenmesine devam etmesi gerekiyor. Dolayısıyla hisselilerde de toplam kira miktarı önemli.
Hocam son olarak günlük haftalık kiralamalar nasıl değerlendiriliyor?
E, bu konuda da tabii zaman içerisinde bu beş yüz liralık limit özellikle e, günlük kiralamalarda çok yüksek kaldığı için günlük kiralama yapan, yapanların acaba bunu elden mi ödemeliyiz yoksa bankadan mı ödemeliyiz konusunda tereddütler yaşadığını görüyoruz. Yine bu konuda bir düzenleme yapıldı ve iki bin on dokuz yılında yapılan bir düzenleme ile günlük, aylık ya da haftalık gibi dönemsel kiralamalarda da mutlaka banka kanalıyla ödeme yapılması gerektiğine dair bir düzenleme yapıldı. O yüzden e, bu tip durumlarda günlük bile olsa banka kanalıyla ödeme alınmasına dikkat edilmesi ve ödemelerin de bu kanalla yapılmasına dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki Özgür Hocam, verdiğiniz kıymetli bilgiler için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.